Hep söylüyoruz yani Kur'an niye buyuruyor feveylül lil musallin? Hem namazı emredecek, namaz için vele zikrullahi ekber buyuracak. Namaz en büyük zikirdir. Allah'a ulaştırıcı en kese yoldur. Bunu böyle tarif edecek. Sonra da buyuracak ki feveylül lil musallin. Yazık o namaz kılanlara, veil olsun onlara. Niye? Ellezîne hum an salatihim sahun. Yazık ki onlara namazda gafletten kurtulamadılar. Namazın hatası illa namazın farzında, vacibinde, rükûsunda, secdesinde değil. Eğer namazda Allah ile birlikte değilsen bir anlamı yok ya. Evliyaullah öyle diyor. Biz namazda dünyayı düşünsek iade ediyoruz, ahireti düşünsek sev secde yapıyoruz. Bak onlar da namaz kılıyor. Aklımıza dünya gelse namazı iade ediyoruz diyor. Ahireti düşünsek, cennet cehennem dalsak Allah'ın huzurundan uzaklaştık diye sev secde yapıyoruz. Sen bir an evvel kurtulmak için namaz kılıyorsun. Borcunu kesme adına namaz kılıyorsun. Huzur için değil. Allah ile söyleşi, sohbet, muhabbet, aşk için değil. Saatlerce televizyonun başında, bilgisayarın başında, elindeki telefonun başında saatlerce oyalanabiliyorsun. Namazda uzun duramıyorsun. Rükuları uzatamıyorsun, secdeleri uzatamıyorsun. Kıyamda uzun duramıyorsun. Afakanlar basıyor seni. Niye Allah'tan bu kadar rahatsızsın? Bu kadar niye rahatsızsın Cenab-ı Hak'tan? Kahvede oturuyorsun saatlerce. Arkadaşlarınla gıybet, dedikodu. Çok muhabbet veriyor sana. Eline bazen bir roman alıyorsun. Bir gecede o romanı bitirmek istiyorsun. Bitirmeden uyku tutmuyor seni. Yatsıyı da kılmamışsın misal. Hiç aklına gelmiyor. Ama sen sözde Müslüman, konuşmaya da geldi mi mangalda kül bırakmıyorsun. Onu bunu beğenmiyorsun. Evet. Rabbimizin fermanı, ibadet ediniz, kullukta bulununuz. Kime? Rabbukum, Rabbinize. Sizi yaradana, sizi yaşatana, ona karşı borçlusunuz. Ona karşı minnet duygusu içinde olmalısınız. Bu minnetinizi de ona hizmetinizle göstermelisiniz. Bu hizmetin en birinci basamağı şehadet ile başlayıp Namazla kemale gelir. Namaz kılmak demek, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelimesinin tefsiridir. Onun şablonudur. Şehadet söyleyen bir insan Allah'ın vahdaniyetine, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetine şahitlik eden bir insan eğer namaz kılmıyorsa yalancı şahittir. Namaz ile şahitliğini ispat etmek durumundadır. Allah'tan başka eğer bir ilah tanımıyorsan, Allah'tan başka veya onun gibi senin üzerinde müessir etkisi olan başka bir varlık yoksa, hadi göster kendini. O sana namazı emrediyor. Kıymes-salah buyuruyor sana. Hadi namaz kıl. Namaz kıl buyuruyor. Sen namazı terk ederek, namazı kılmayarak kimin emrini yerine getiriyorsun? Kimi memnun etmiş oluyorsun? Kimin rızasını gözetmiş oluyorsun? Evladına ne diyeceğini düşün. Oğluna, kızına, ailene, çevrene nasıl nasihatte bulunacağını düşün. Ama öncelikle oğlundan, kızından, eşinden, çevrenden öncelikle i'zik nefsek buyuruluyor. Önce nefsine nasihat et. Önce sen kendine bir nasihatte bulun. Kendine bir nasihat et. Kendine bir çeki düzen ver. İbadetin, taatin, hizmetin, zikrin, fikrin bir istikrar bulsun. Müstakim ol, bir doğrul.
Namaz kılıyor. Niye kılıyorsun? Cehenneme gitmeyeyim diye. Cehenneme gitmemek için namaz kılıyor. Yok olsun, gitme cehenneme. Allah hiçbirimizi yakmasın. Ama İbrahim aleyhissalatu vesselam Allah'ın kudretine inandı, teslim oldu, ateşe koştu. Onunki de bir cehennemdi. Nemrud'un yaktığı ateş, hatta melekler geldiler, müsaade istediler İbrahim'den. Dediler ki biz bu ateşi kıvılcımlara, küçük küçük kıvılcımlara, zerrelere çevirelim. Şu seyredenlerin üzerine saçalım. Yansın tutuşsunlar bu odunlar gibi. O ne cüret, ne cesaret, Allah'ın peygamberini yakıyorlar. Aslında onların kendilerince yakmaya çalıştıkları Hazreti Allah. Onu bulamamışlar, peygamberini bulmuşlar, onu yakıyorlar yani. Sen izin ver, bu ateşi püskürtelim. Kıvılcım şeklinde tüm bu cihan yansın kül olsun. İbrahim Aleyhisselam buyurdu ki Allah ile arama girmeyin ya. O beni görmüyor mu? Benim bu ateşe Atıldığımı, ateşe düşeceğimi görüyor dediler. Mesele yok o zaman, beni ona bırakın dedi. Koştu adeta ateşe. Allah'ın ateşi diye koştu bakın. Nemrud'un ateşi diye değil, Allah'ın ateşi diye gitti İbrahim ateşe. Yaktı mı o ateş onu? O ateş zerrelerini yaktı varsa. Nurunu arttırdı o ateş. Derecesini arttırdı. Sen şimdi cehenneme gitmeyeyim diye namaz kılıyorsun. Kıl. Cenneti çok seviyorsun. Cennet vaat edilmiş diye ücret taliplisisin, namaz kılıyorsun. Acaba cennet olmasa, vaat edilmese kılar mısın yine? Allah'a olan aşkından yapmıyorsun bunu. Bak Hazreti Ömer ne diyor? Radıyallahu anhum. Ya Rabbi, eğer cehennemden korktuğum için sana ibadet ediyorsam, beni cehennemden çıkarma ya Rabbi. Eğer cenneti senden çok istediğim için ibadet ediyorsam, cenneti bana haram kıl ya Rabbi. Beni cennete sokma ya Rabbi. Allah'tan gayrı, rızadan gayrı, onun sevdasından gayrı koy bakalım bütün ücretleri, nefsin razı olacak mı? Nefis kabul edecek mi bunu?
Camiye gidin, Hoca Efendi vaaz ediyor. Kürsüde oturanlara bakın. Ya uyukluyor, ya cep telefonunu çıkarmış camide, oradan birileriyle mesajlaşıyor. Kürsüde anlatılanlar onu ilgilendirmiyor. Onun dini değil yani. Onun Rabbinden bahsetmiyorlar. Ona bir şey söylemiyorlar. Bu ne acı bir durum ya. Allah'ın evinde Allah'tan başka şeylerle meşgulüz. Sözde namaz kılmaya geldik. Şimdi bu insan otururken böyle. Eğer namazda bile fırsat bulsa telefonla oynayacak. Düşünün iç alemi namazda nasıl onun yani. Namazda da aynı şeylerle meşgul. Görüntü olarak eğiliyor, kalkıyor, uydum kalabalığa. Hoca Allahu Ekber dedi mi eğiliyor. Semallahu limen hamideh diyor, kalkıyor. Evet. Bizim Karadeniz'de öyle bir tabir vardır yani. Eskiden fındık vardı bizim Karadeniz'de. Çay gelişmemişti, yoktu. Fındığın harmanı, ticareti yapılırdı. Adam fındığı toplamış işte. Ama hem de endişe duyulurdu. Onu beklemek lazım yani çalınır diye. Birbirlerine çalarlardı.
Ama birisini bulmuşlar. Gözleri ama. Onu fındıklığa bekçi koymuşlar çuvalların başına. Niye ama? O da görmesin. Görürse o çok fındığı o da çalar. Bekçi de çalar. Fındığı görmesin diye. Ama birini bekçi koymuşlar. Ama adam sofu adam. Namaz kılıyor habire. <laughs> Bekçi, zikir ehli, namaz ehli, böyle ibadetle meşgul filan. Çuvalların başında da namaza durmuş. Bir şey görmüyor ya, dünyayı görmüyor. O kendi dünyasında. O namaz kılarken mal sahibi, arazinin sahibi ona bağırıyor. Hey kör! Aklın çuvalda olsun, namazda değil diyor. Yani aklın namaza verip de çuvalları unutma, gelir götürürler yani. Sana onun için para veriyorum yani. Namaz kılasın diye değil. Kör diyor, aklın çuvalda olsun, namazda değil. Evet. Şimdi bizim gibi mana körlerinin aklı hep çuvalda. Aklımız namazda değil, aklımız sohbette değil. Birinin bize hatırlatması lazım yani. Aklını namaza ver diye. Evet. Bizim kendi arkadaşlarımızdan yaşanmış yani. Fıkra gibi, espri gibi telefonu çalıyor namazda. Çıkarıyor cebinden. Şimdi namazdayım sonra ara diyor. Kapatıyor, devam ediyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Bu kadar kaptırabiliyoruz kendimizi. Kendimizi bu kadar kaptırıyoruz. Evet. Kendimize bir soralım yahu. Biz ne zaman iman edeceğiz yani? Bunu hep söylüyoruz. Hazreti Ebu Bekir sahabiye buyuruyormuş ki, gelin yeniden iman edelim. Gelin bir kez daha Müslüman olalım. Bunu sahabiye söylüyor. Biz ne zaman iman edeceğiz? Allah'ın istediği gibi. Festakim kema umirt buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani doğru olun, bu ne demek? İmanınız, doğruluk imanda. İman edin, Allah'ın istediği gibi iman edin. Doğru olun, Allah'ın istediği gibi doğru olun. Namaz kılın, Allah'ın istediği gibi kılın.
Oruç tutacaksınız, Allah'ın istediği gibi tutun. Oruç tutacağız, namaz kılmayacağız. Teravih kılacağız, vakit namazı kılmayacağız. Bu hangi mantıkla bağdaşır? Fıtır sadakası adetten vereceğiz ama zekat vermeyeceğiz. Zekat farz olduğu halde kendisine zekat vermeyen binlerce Müslümanımız var. Ama fıtır sadakası Ramazan-ı Şerif'te örf olmuş, onu veriyor adam. Ama zekat yok. Zekat vermiyoruz. Avrupa'ya gidiyoruz. Medeniyeti görmek için Avrupa'ya gidiyoruz ama Araplara para yedirmemek için Umre'ye gitmiyoruz. Bu kadar milliyetçiyiz. Araplara, pis Araplara niye para yedirelim canım? Milli sermaye, niye onu dışarı çıkaralım? Şimdi muhteremler, bu şartları değerlendirelim. Birlikte değerlendirelim. Bu şartlara göre biz İslam'ın neresindeyiz? Biz Allah'ın dostu muyuz? İslam'a bir fiil yardım ediyor muyuz? Yoksa biz İslam'ın karşısında mıyız? Eğri oturalım ama doğru konuşalım.